Merhaba canlarım. Sizi çok özledim. Siz beni özlediniz mi? Hoş geldiniz kanalıma. Ozg'c Tarot kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Valla ben iyiyim, fena değilim ama işte dişimi çektirmiştim. O yüzden birkaç gündür size video çekemiyorum ve yirmilik dişim ve e, o da artık bilemiyorum boğazıma mı vurdu arkadaşlar ya da bir ayrıca ekstra soğuk algınlığımı aldım. E, bilemiyorum soğuk mu aldım, bir şey mi oldu, böyle bir hasta gibiyim de. Ama olsun yani, sesim bence gayet karizma çıkıyor. Yani bir sıkıntı yok bence, ne olacak yani, değil mi? Güzel bir video çekeyim dedim sizlere, enerjimi biraz toplamışken. Umarım iyisinizdir. Nasıl geçti haftanız? Videolarımı izliyorsunuz, onlarla alakalı yorumlar bırakıyorsunuz. Zaten okuyorum onları. Ee, ama sanırım bir son videomdakileri çok okuyamadım. İnşallah okuyacağım. Ee, bugün nasıl bir açılım yapmak istiyorum? Genel olarak aklınızdaki kişinin aslında ben neyi merak ediyorum? Sizden neler saklıyor? Sizden neler saklıyor? Ee, sizden neler saklıyor? Sizden sakladığı şeyler ne? Bunlarla alakalı neden gizemli davranıyor? Neden işte bir dengesiz davranıyor? Ee, bununla alakalı bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin neden dengesi şaşık? Neden bir öyle bir böyle? Ee, sizden sakladığı bir şeyler mi var? Varsa bunlar neler yani aslında kısacası. Ee, bunları anlatan bir video hazırlıyoruz şu anda sizlerle, bir açılım yapacağız. Bütüne niyet ediyorum. Şöyle bir e, yorum okudum arkadaşlar. E, cevap yazamadım ama yazacağım. E, aslında buradan da cevap veriyorum zaten. Şöyle bir yorum okudum. E, boşuna zamansız zamana niyet etme. Ben iki gün geçtikten sonra videoları izlemiyorum. Şimdi birincisi tabii ki eleştirebilirsiniz. Tabii ki fikirlerinizi yazabilirsiniz ama uslup. Yani hani böyle emrivaki gibi değil de ya hani işte e, zamansız zamana niyet ettiğiniz zaman işte geçmiş videoları ben izleyemiyorum gibi bir uslupla yazabilirsiniz. Bu bir. İkincisi şöyle bir durum var arkadaşlar. Sen zamansız zamana niyet etmemi istemeyebilirsin. Sen iki gün geçtikten sonra izlemeyebilirsin ama izleyenler var. Yani hani ben tek sana çekmiyorum ki bu videoyu. Yani şu anda da e, şöyle söylüyorum. Yani hani uslupsuzluk yapılacağına hiç önemli değil. Zaten ben sanmıyorum ki takipçim de değildir. Takipçimse de istiyorsa çıkabilir tabii ki. Bunu da her zaman söylüyorum. Zorla tutmuyorum burada tabii ki kimseyi. Ama hani biraz daha üslup diyoruz ya. Hani bakın ben e, güzel bir şekilde hiç editleme yapmadan gayet naif bir şekilde videolarımı size sunuyorum. Fikirlerimi size sunuyorum. Aynısını tabii ki ben de beklerim.
Naiflik güzeldir arkadaşlar. Kibarlık güzeldir. Ha belki kötü düşünceyle yazmadın onu. Bu da olabilir tabii ki. Ama birazcık daha hani yazı dili olduğu için biraz anlaşılmıyor ya. O yüzden böyle video ile biraz cevap vermek istedim. Yazı dili olduğu için biraz anlaşılmıyor ve insanlar kırılabiliyorlar ya da işte hevesleri kaçabiliyor falan filan. Yani bunu şöyle, hepinizi çok seviyorum. Hepinizin eleştirisini, yorumunu tabii ki ciddiye alıyorum. E, kimi iyi eleştiri yapacak, kimi kötü eleştiri yapacak. Eleştiri de beni bekle, e, besleyen bir şey. Ki zaten şunu söyleyeyim. Bazen şu da oluyor, şu da başımıza geliyor. Rakip kanallardan ya da böyle işte hayatınızda sizin başarınızı istemeyen insanlardan, fake hesaplardan genelde yorumlar olabiliyor. Binde bir başıma gelmedi değil yani. Buradan onu da söyleyeyim. Hiç önemli değil. Bunu siz de bir kanal açtığınızda size de yapacaklar. Başarılı olduğunuz her alanda size bunu da yapacaklar zaten. Yani en azından bir etkileşim oluyor diye bakıyorum ben. Yani sonuçta bana bir yorum koyuyor oraya ve benim kanalıma bir etkileşim bırakıyor aslında, farkında değil yani. Evet, buradan da böyle kısaca bunu söyledikten sonra açılımıma geçiyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman isterseniz o an izleyin ve sizin niyetiniz çok önemli. Yani ben siz ne zamana niyet ediyorsanız o zamana niyet ediyorum aslında. Zamansız zamandan kastım bu. İsterseniz şu an izleyin, isterseniz beş gün sonra izleyin falan filan yani. Bunu söylemek istiyorum size. Evet, herkes kalbindeki kişiyi düşünsün. Herkes olabilir. E, platonik de olur bu, flört de olur, yasak aşk da olur, ayrıldığınız kişi de olur, barıştığınız kişi de olur, süregelen ilişki de olur, gitgelli ilişki de olur, sıkıntılı ilişki olur, ne bileyim, her neyse aklında kalbinde kim varsa. Evet, senden sakladığı şeyler neymiş? Bakalım neler söyleyecek. Arkadaşlar, senden sakladığı şeyler aslında senin e, aranızdaki geçen mevzuyla alakalı haklı olduğunun farkında. Ama bunu senden saklıyor. Yani bunu belki bu düşüncesini senden saklıyor. Belki adaletle alakalı bir şey var. Belki sana hak veriyor. Ee, ama bunu bir türlü dile getirmiyor ve bu süreçte de e, böyle bir şey var ve şöyle bir enerjide hissediyorum. Sana haksızlık yaptıysa e, bunu senden sakladığı haksızlığı, sana yaptığı olayı senden sakladığı bir şey bu. Bununla alakalı ilahi adalet süreci e, başlamış kişi de, onu da söylemek istiyorum. Bakalım başka ne söyleyecek? Senden sakladığı şeyler ne? Aklındaki kişinin. Arkadaşlar bir kurnazlık var. Bir kısım için evet bir aldatma olabilir. İlişkilerinizi lütfen böyle bir düşünün ve yorumlayın kendi ilişkinize göre. Tabii burada binlerce kişiye ben bu açılımı yaptığım için aa, herkes kesinlikle aldatıldı diyemem. Bakın diyemem. Ki zaten kesinlikle diyemem. Ee, Allah'tan başka hiç kimse geçmiş ve geleceği bilemez. Sadece şöyle bir şey var. Bu bir enerji açılımı ve e, neyse e, kartlar onu yorumluyorum. Onu söyleyeyim. Yani bir kurnazlık olmuş, bir kandırma olmuş, bir yalan olabilir, bir aldatma olabilir. Bununla alakalı bir durum var yani. Tamam mı? Ve e, şöyle söyleyeyim, kısa zaman içerisinde belki de bunu e, itiraf edecek ya da belki de bununla alakalı bir eylemde bulunacak e, size. Ya da bir şeyler havada kalmış arkadaşlar. Evet tamam, e, belki ilişkiniz çok oturmadı, git gelliydi vesaireydi falan filan, araya üçüncü kişiler girdi, üçüncü durumlar girdi, belki yalanlar girdi vesaire falan. Ama e, şunu da söylemek istiyorum, bir şeylerin havada kaldığını söylüyor. Şu anda e, aslında bir şeyleri bitirmek istemiyor aklınızdaki kişi. Her ne kadar hata olduysa. Hatta sizinle bir şeyleri düzeltmek istiyor. Sizinle arasında yaşananları zaten burada adalet kartı sizin haklı olduğunuzu da söyledi. Ee, sizinle olan hikayesinde bir tık ileriye gitmek istiyor olabilir artık ya da gizliyse bu yaşadığınız şey artık bunu açık açık yaşamak isteyecektir. Ya da sizden gizlediği konuları artık gelip size anlatacak arkadaşlar. Buradan da bunu da çok net söyleyebilirim sizlere. Aziz kartı ayrıca e, sizinle olan hikayesinde daha böyle e, geleneksel boyuta taşıma süreci isteği olabilir. Bunu da çok dile getirmiyordur yani. Sizden belki de saklıyordur yani bu durumu. İki tane kart verdi ve inanabiliyor musunuz? İkisi de adım kartı. Ben sana evlenme teklif edeceğim diyor. Ben sana adım atacağım. Sen hiç merak etme. Her ne kadar böyle bir şeyler sıkıntılıymış gibi olsa da hani şuradaki üçüncü kişi, yani sadece bu şeytan kartını aslında aldatmak gibi düşünmeyelim. Gene söylüyorum. Sizi bir konuda yanıltmış olabilir. Bir konuda kurnazca davranmış olabilir. Bir konuda hakkınızı yemiş olabilir. Çünkü burada dediğim gibi adalet kartı da var. Bununla alakalı bir şeyler var ve burada diyor ki ben aslında bütün bunların farkındayım. Sana haksızlık ettiğimin farkındayım belki de. Bunları her ne kadar sana söylemesem de dile getirmesem de ben bunların farkındayım ve ben bununla alakalı af dileyeceğim senden. Ya da bununla alakalı sana e, bir barış ya da bir teklif e, ya da bir hediye. Artık durum neyse. Ama çok net bariz ikisi de aynı anda adım kartı, hani bu kadar olur.
Ee, size olan tutkusu çok fazla. Sizden çok etkileniyor. Siz platonikseniz de bunu size söyleyemiyor olabilir. Tabii ki sizden sakladığı şeyler e, bunlar olabilir. Ya da eğer e, bir şeyler devam ediyorsa da her şekilde sizden zaten çok etkileniyor. Size karşı tutkusu var. E, şu durumda platonikseniz de dediğim gibi burada bir e, gizlediği bir şey olabilir sizden. Hani atıyorum belki üçüncü bir kişi vardı. E, bunu belki gizledi, bakıştı sizinle gibi. Evet, bakalım sizden sakladığı şeyler neymiş? Bakar mısın? Yani arzular şelale. Yani bu kişi e, maddi kazancını da belki sizden saklıyor olabilir arkadaşlar. Yani aslında belli bir geliri var. Bu belki sizin eşiniz bile olabilir. Yani güzel bir şey var. E, bununla alakalı olumlu bir durum var ama e, bunu belki sizden şu an gizli tutuyor. Yani size belki bunu hani kötü niyetli olarak demiyorum. Belki büyüsü bozulmasın diye, belki bir iş teklifi aldı, belki bir kazanç elde etti. Ve size de bununla alakalı güzel bir adım olacak, ciddiyeti olacak yani. Bunu yine söylüyorum size. Bir tık ileri seviyeye götürme var. Üst üste burada adım kartlarını verdi bana. Harika. Evet, aklındaki kalbindeki kişi senden ne saklıyor dediğimde ya ben artık yuh diyorum, yuh diyorum, yuh diyorum. Yani benle dalga geçiyor galiba <laughs> şu an, şu anda arkadaşlar. Tarot kartlarım benimle şu anda yemin ediyorum dalga geçiyor. Bakar mısın bak. Kupa şövalyesini verdi, ardından Tılsım prensini verdi. Ardından Tılsım şövalyesini verdi, ardından <laughs> Kupa prensini verdi. Yani ben bunları bu açılımı yapmadan önce alıp kenara koysam bile bile bu kadar arda arda çıkamazdı diye düşünüyorum. Harika. Yani demek ki gerçekten bir vurgun var arkadaşlar. Yani sizinle alakalı maddi manevi bir vurgun var kişide. Bunu söyleyeyim. Bunları sizden saklayarak yapıyor. Sizden gizleyerek yapıyor dediğim gibi. Çok çok güzel. Çok güzel ve çok ilginç yani. Aşıklar kartını verdi. E, duygularını bir kısım için bahsetmiyor olabilir. Duygularını gizliyor olabilir. Çok net yansıtmıyor olabilir. Aşığım, ölüyorum, bitiyorum diyemiyor olabilir ama size kör kütük aşık. E, duygular kısmında da tabii ki ya aslında başta demek ki şurada kurnazlık enerjisi biraz daha fazla çalışmış. Yani belki en başta bu kişi hani aldatmadan ziyade biraz kurnaz davranmış da olabilir, tamam mı? Yani şöyle düşün.
Eh, duygularını saklamak konusunda, seninle alakalı ciddiyeti konusunda, ne bileyim ilerleyen süreçler konusunda sanki böyle her şeyi ağırdan alıyor. Sizin hissettiğiniz o kurnazlık yapıyor. Ama arka planda neler var, neler dönüyor yani. Ama biz ne yapıyoruz? Foyasını işte böyle ortaya döküyoruz. Yapacak bir şey yok yani. Evet, bakalım sizden sakladığı şeyler ne? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin. Çok üzgün ve çok pişman, sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Ee, eğer size bir yanlış olduysa çok pişman, çok üzgün, çok mutsuz. Dediğim gibi kendi e, durumlarıyla alakalı sizi, size yansıtmadığı şeyler olabilir. Kendi içinde yaşadığı sıkıntıları olabilir. Ama ne kadar üzülse de ya da ne kadar yıpransa da, ne kadar pişman olsa da her neyse bu, bunu da size çok fazla yansıtmıyor. Bunu da e, sizden aslında e, saklıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Bakalım başka neler söyleyecek? Sizden sakladığı şeyler ne? Hmm. Şöyle de bir durum var. Bazen umutsuzluğa düşüyor. Bazen zaman zaman şunu hissediyor. Sen bana altın tepsiyle sunulmuş birisin ama ben yapamıyorum. Olmuyor. Beceremiyorum gibi e, tereddütlere de düşüyor. Buralarda da korkuları aslında ön plana çıkıyor ve bu korku onda isteksizlik yapıyor. Ee, içinde düşün, yani genelde içinde yaşıyor arkadaşlar bu kişi. Yani sevincini de sevgisini de üzüntüsünü demek ki daha çok içinde yaşıyor. Size çok fazla e, kendisini yansıtmıyor. Buradan bunu söyleyeceğim. Bu arada e, dediğim gibi bu bütüne yapılan bir açılım ve arkadaşlar birebir e, hepinize uyması tabii ki imkansız ama illaki uyan kısımlar vardır. Bunları alıp kabul edebilirsiniz. Eğer çok fazla sıkıştığınız konular varsa, e, maddi manevi imkanlarınız varsa da ben buradayım. Ee, özel danışmanlık alırsanız daha tabii ki özel birebir e, bakımımıza daha net sonuçlar alırız ve ona göre hareket ederiz. Buradan bir de bunu söylemek istiyorum size. Evet, devam ediyorum. Aklınızdaki kişinin sizden sakladığı şeyler nedir? Arkadaşlar, aklınızdaki kişi bir şekilde e, sizin gücünüzden korkuyor olabilir. Sizden korkuyor olabilir. Şöyle korkuyor olabilir. Eğer siz bir kadınsanız sizin altınızda otoritenizde ezilmekten, işte ne bileyim her şeyi açık açık size anlattığında, her şeyi söylediğinde sizin e, ona üstünlük kuracağınızı düşünüyor. Hani bunu düşünüyor ama tabii ki bu düşüncesini de içinde saklıyormuş. Bir böyle bir şey var. Eğer siz erkekseniz de bir şekilde artık size rest çekmeye hazırlanıyor bu hanımefendi. Buradan onu da söylemek istiyorum. Evet.
Bakalım başka neler söyleyecek. Sizden çok hoşlanıyor, sizden çok etkileniyor. E, platonikseniz de bunu böyle bilin. E, bir ileri bir geri ise de sizin enerjinizden besleniyor, sizden vazgeçemiyor. Bunu da söyleyeyim. E, her neyse, ne olduysa, aranızda ne geçti, nasıl bir ilişkiniz varsa bu kişi hala sizden besleniyor. Bu kişi sizden çok hoşlanıyor, sizden çok etkileniyor. Enerjiniz e, onun üzerinde, öyle söyleyeyim. Tamam mı? Ve bir kısım için de şunu söyleyeceğim. Eğer aklınızdaki kişi bir kadınsa arkadaşlar, eşinizse ya da bu bir çocuk haberi olabilir ya da çocukla alakalı da bir sevindirici haber olabilir kişide. Çocuk müjdesi de olabilir ya da müjdeli bir haber olabilir. Bunu da söyleyeyim. Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor dediğimde vallahi kart düştü. Bakayım hangi kart düştü. Şimdi bunu gel de al yani arkadaşlar. <laughs> Bu nedir benim çektiğim? Ay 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 ay. Evet. Aklınızdaki kişi, yine söylüyorum, uykuları kaçıyor. Pişman, mutsuz, üzgün, kederli, ne diyeyim, sıkıntılı. Yani zaman zaman ee, geceleri çok düşünüyor, çok yıpranmış hissediyor, çok mutsuz arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum size. Bunu da sizden saklıyor. Ve son kez şunu da söylüyorum. Maddi manevi sizin için uğraşıyor ve bunu e, bu çabası aslında gerçekten takdire şayan. Çünkü gerçekten uğraşıyor ama bunu da yine gizli çerçeveler içerisinde yapıyor. Hani siz belki diyorsunuz ki ya o hiçbir konu açmıyor, hiç alakalı bir şey yok, hiç bana belli etmiyor. Ama gerçekten siz ve sizin ilişkinizle alakalı bir şeyler çabalamaya çalışıyor ve ciddi manada arkadaşlar bunun stresini yaşıyor. Yani sizinle bir gelecek düşündüğünü ve bunu yapıp yapamama konusunda e, tereddütleri olduğunu ve bunlarla alakalı gerçekten büyük sıkıntılar içerisinde olduğunu görüyorum. Evet, e, ben beğendim. Benden bu kadar arkadaşlar bu akşamlıkta. Umarım siz de beğenmişsinizdir. E, videomun altına tabii ki yorumlarınızı yapabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyorum. Böyle görmediklerim, e, kaçırdıklarım varsa şimdiden affola. Beğenebilirsiniz videomu arkadaşlar ama alma verme e, açısından da dengelemiş olalım. Ve kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalımı takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Orada da şöyle bir zil var. Onu tıkladığınızda hop bildirimler zaten size düşecektir. Evet, bu kadar. Sizi çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın ve aşkla kalın.